Bugün sıra Cenk oynuyoruz.
Öyle mi?
Sen bana hediye getirmedin ama.
İyi alır.
Bugün o
Gel. Kızı, kızı alır gel.
İndir, tamam indiriyorum.
Şey getirmem diyor.
Baba bana
oynuyordu arkadaşlar.
Güzeldi güzel.
Aman ne yapayım olmaz.
Gel şeye kalamıyor ki araba bir şey almıyor ki bunlar yirmi
Eyvallah. Kullanalım gücümüzü.
Ama biz ne diyoruz biliyor musun?
Geliyor arabalar ve
Damat diyor ki o gün. Orada kalmış da
İndirelim.
ve siren açıyoruz.
babası işte şeyde getirmemiş ya Kemal. Baba diyor insan bir alo der diyor.
İndir indir.
Ben sizi köyü çok seviyorum. Gelirdim bir dolanırdım diyor.
Sen
Seni de alır gelirdim.
Minnet.
Şeyler giderken gelirsin ya. Şey, Kısırlarına yemekçi.
Şu evimizin altında, karşıda daha buran.
İzin yok mu?
Evren
Kardeli ışınlar abi sana.
Diyor abi.
Kısır
kime?
O öne geçmesi.
izin yok mu bu ay?
O ilk öne gelsin de o zaman uğraşsınlar.
O işte kafadan izin alır.
Ee, ama onun önünüz
Gün iki gün alıyor.
İki gün
kara delik.
köye gidip gelen alır.
Onun avradı var.
Vay vay hileci, sen ne mi yapıyorsun?
Arabası yok mu?
Avrat hasta hasta.
Şu yoldan git.
Arabası çıkma taksi de şeyden işte elli altı milyar veriyorlar da vermiyor.
İndir bizi indir indir indir.
Evin borcu ödesin de diyor satacağım da sıfır alacağım.
İndir.
Ne için, ne diyorsun?
Arabası çok. Arabası, damadın arabası var mı diyor da var. Gökhan da istiyor da Gökhan'ın ehliyeti yok.
Ya.
Gelinim var ehliyeti.
Niye almam şöyle kurban abi?
Gökhan sevmiyorum ben arabayı.
Olsun. Sevmenin ehliyet alma.
İndir indir indiriyor indiriyor indiriyor.
Kocan ehliyet kırk senedir ehliyet alınca.
İndiriyor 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 indiriyor.
Şeyim bak e, gelinim var.
Biraz indir indir indir.
Ümit geçen diyor ki Ümit dedi ki yağmur yağıyor dedi bebeğe sen oğlana.
Çok oyun var bu.
Seni götüreyim Mert dedi.
Ee,
Baba ne diyor? Ümit işte bizi Ümit amcam beni götürecekmiş.
Uygulamalar çok var ya.
Tamam oğlum götür. O zaman kusura bakma Mert dedi yağmur kesin.
Sen dedik.
Ya diyor söz verdin ya diyor niye götürmüyorsun?
Benim bakayım. Nereye? Ha işte bu.
Senin güzel oldu.
Ne zaman gideceğiz para?
Bir ehliyet güzel oldu.
Kime yediriyor?
İndir.
açıyoruz.
Niye sen de yedirdiğin kişiler vardı doğruydu.
Bedava.
Şimdi kim bakıyor sana?
Satarsın hacı abi. Al.
Hmm.
Kime?
Kime vereceğiz biz Gökhan'a? Gökhan'ın çayını almam, şekerini almam, onunu almam, bunu
İngeleniyor. Tamam
Çıkartamam.
Gökhan'ı alacak dedesi giderken çocuklara iki kızı alıyor.
ingeleniyor. İngeledi.
Oh! Gökhan hiçbir
Hı,
Dosya nerede abi dosya?
şeyine yardım etmeyiz ki.
Dosya nerede?
Önde aldığında niye yardım?
Dosyanı sil ya da indirmeli.
Hı.
E, itti de ev aldı, çok mu etmiş?
İşte eve niye aldın?
İki üç milyar lazım, yardım olmaz.
Tamam indirdi.
İki üç milyar ev
Ve
Kaç milyon aldı?
alacaktı, iki tane ev alacaktı.
alırsa.
Ha.
Birini oğlanı birini bize alacaktı.
Hani niye alamadı ya?
Ooo.
Bana ne?
Arenacıyı ben açtım zaten.
Onlar mı yediriyor? Gece bir şey yok, şu hasta telefonu açmamış.
Bak.
Hii, bizim
Tavşan Arenacıyı açmayı
He.
bir geliyor telefonu kıracağım.
Şunu oynayacağım.
Lan bir sakin olma oğlum.
Şu açıldı.
O telefonu niye açmıyor?
Şu hepsi açıldı bende.
E ben sabahtan beri
Ee,
Senin karakter.
çağırdım, telefonu açmıyor.
şu
Kim diyor?
şunu.
Mele.
Aa, şey oğlum.
Ha.
Ha.
Bunu da.
Şu hasta kızla uğraş.
Aç sana. Hemen dönüyor.
Oynuyor.
Kıza bile de sorma, benim var.
İstediğin oyunu yükleyebilirsin buradan, tamam mı abi?
Geçen işte Mert götürdü zorla bisikleti aldı.
Bunlar.
Ne almışlar bizi gibi otlar gelmez
Aslında. Az getirsin sağ solu.
Burada bir zaten neden oynuyorsan?
Akrabalarına az para dağıtsın. Buradaki paraları.
Zaten seninki sürür.
Ben bilmiyorum sanmasın.
Evet oynuyoruz.
Zengin daha daha diyor görünüyor.
Sıkışana veriyor. Abi sıkışana para veriyor. Ben olmayınca onu geçinecek bağlı. Benim sayemde öyle got atıyor.
Ama
Abi kışın var ya vallahi yemin ediyorum tam dokuz yüz elli milyon fatura geliyor.
Bombalar.
Doğalgaz, elektrik, su, internet, aidat.
Aa, topa karşı.
E, kirayı veriyor, aidatı da ver işte.
Evet. Dur bakalım ya sıfır.
Aa, iki olduk.
Çıkamayın bak.
Vallahi hiç. Bir gün cebinden bir yüz lira para aldım.
Eyvallah.
Aman dur bağırım dedim. Ha sen iş yerine git söyle.
A.
Osman abi diyor ki diyor ki diyor bugün karı hırsızlık yapmış diyor.
B. A.
Terbiyesiz diyor. Al şu yüz milyonunu dedim.
Peki.
Ver geri yüz milyon.
Havlu nerede havluda?
Hep beraber.
B.
İndiriliyor değil mi?
Kopyalama.
Hani
Aa, renkli so renkli toplar.
Ulan tam tamlandı. Senin indirir mi tam biliyorum.
ne örüyorsun ha? Elinize şeyle ananız ne oldu ya?
Ve sıfır.
Aa.
Ne?
Burada tam neden çıkıyor?
Kedi kasarı.
İşte öyle oluyor. Hani
Ananız. Hadi burada durur sen.
aman.
Bir yanlış yükledim herhalde.
Bu evde.
Sen durun böyle mi?
Korku.
Yalan niye söylüyorsun?
Ben koyup gideceğim seni buraya ki durur burada.
Ko.
Ebediden burada mı kalacak?
Hı, durmana.
Gerçek.
Hı, durun buralarda Allah Allah.
Gerçek.
Bakar. Ana sen.
Sen de niye yüklemen lazım onun için.
O.
Babasının kilini unuttum bir tane tamam.
Yok ama.
Şimdi bir tane hile unuttum.
Devam ediyoruz.
Şimdi bir tane öyle.
Adam bulamamış mı oturacak imin?
Kredilik.
Sakat.
Aa, süpürge var.
Bomba attım baba.
Ee, bir, bir, iki kişi.
Yandı.
Şuraya üç gün mü olacak?
Süpürge ne işe yarıyor?
Ne?
Bölge çekiyor.
He.
Bir, üç.
Şöyle bir üç gün oldu gibi.
Süpürge açık mı sende?
Açık açık. Bütün hepsini açtım.
İki daha yaptı. Bir de zor altın oldu.
Kore su.
Reallikte. Tekerlek de şey dışında.
Burada mı kalın burada?
Burası bir yer. Burun burun burun.
Doktora götürmedik sana dursa ne olacak?
Burun.
Bir şey yok. Evde durmanlar burada.
Seninki değil mi ne olur?
Oğlum getirsin gidelim.
O çok istiyorum.
Ne de bu değil, ne de olan geçirir.
Ben zombi iki yazayım.
Şiice dururlar kurbana.
Para ve elmas değil mi sadece?
Sakın nerede?
Elmas kesildi miydi verir.
Sakın. Yok. Yok. Burada zombi kalıyor mu?
Aa, biraz güçlüler lan.
Seninkine bakayım.
Aa, He, kara delik ikinci oldum, kara delik sensin. İkinci oldum. Kara delik sen. Zaten son anda dörttüm.
Ondan geri indiriyor. Bak bu kadar net istiyor.
Abi.
Oh.
Kara delik sayesinde ikinci oldum. Delik açın. Geçtim.
Ben zaten.
Aaa, diskocu.
Abi seninki de şey yüklenmiyor ya. yüz sekiz map. Benimki de yüklenmiyor.
Elpim.
Yoğurmuş kapkara. <laughs> Dolma
Ne?
Bunun hilesi yok zaten.
yoğuruyor kızım. O dolma. Dolmayı dünden sardık. Anam koca karı gelecek, koca karı gelecek.
Şu başı oluyor mu?
Oğlum gelir dedim gelmiyorlar, bilmiyorlar.
Bir tane daha oluyor.
Yapayım.
Bir tane daha.
Bu kadar ayırdım koyun
Ma yüreğimiz git.
Gökhan'a, Gökhan'a koyun dedim sen geldin gene.
Ne?
Yaprak yaprak.
Ha.
Dokuz kilo bastım.
Şimdi de bir berracın yükleyeyim
Yaprak.
Nereden alıyor?
berracın.
He?
Satılıyor.
He. Galiba aldım sana.
Bizim bura ucuz lan. Bizim orada yedi sekiz milyon domates, sarımsakları.
He.
Vallahi burada bedava lan.
Dört lira, beş lira.
Burada bedava.
B B R
Geçen şeyde öyle yapmış. Sadece iki kilo kıyma almış oğlana. Yok bak.
Diyoruz.
Ulan biz orada demiş.
Vallahi nasıl lan?
Gökhan'ım.
Oynuyoruz.
Bizim orada yedi sekiz milyon kilosu.
Aa, Alvin.
Ya Gülay da diyor anne diyor. Bizim orada diyor çok pahalı diyor.
üç milyon şey. Karpuzun kilosu. Burada bir buçuk milyon, bir milyon on
Patates mi?
E B R
Yok lan karpuz.
Heh, Evren.
Ama ben iki kere şuradan aldım da akşam çöp attım.
B B B C
İçi
Öyle mi?
Beni sona sokmazsınız.
A C I C.
Heh, sona sokmadı mı?
Bizim orada var iyi ya.
Bizim orada çok güzel.
Zaten siliniyordu ki.
İki kere aldım, iki kere
Aa, tam sonunda çıktı.
Ne?
almadım bir tane.
Çıktı.
Sanki diyor ki bir kadar alar.
Aa, patlattık.
Kimse de ucuz yapar.
He.
E B R yazdım.
Patates çok yer kaldı.
Bak isim yükleyeyim abi.
Yağ da yapmıyor. Yağ öyle yağ.
İsim yükleyeyim sana. Hilesiz ve hileli yükleyeyim aslında.
Değil.
Şöyle yapar sabah kadar.
Güzel
Hilesiz ve hileli. Değil mi?
Patates kızartı.
Yok hiçbir şey. Ha, yemyemler yedi. Siz kim oluyorsunuz lan beni geçiyorsunuz?
Ekin yok mu abi?
Seni kalıyor.
Çünkü ben
Yetkili size kim verdi?
E, Zemzem'le konuşuyordu da yok abi diyor.
Berracın yüklüyor.
Aa, dört
Bir köye doğru gitmek.
Bibi kayınbabasının evinde oturuyor değil mi Zemze?
Neyse.
Ne?
Kısa bomba.
Fren,
O Fadime ne yapıyor?
Kim kim
fren, fren ya.
Fadime Zemze
kayınbabasını?
Bak gelmeden bilmiyor ha.
Zemze.
Başlatılıyor.
He he.
Zemze.
Onun adına tembihlediler,
Evet.
Benim de, benim de
oturuyorlar orada.
Fadime ne diyor Fadime?
boyun, benim de boyunda frenim var. Kimin söyledi acaba?
Bilmiyorum ki Fadime ne diyorsa, o eve niye gelmez?
Korsan.
Fadime'yi niye verdin diyor.
Bela.
Bilmiyorum ne diyorsa o bilsin ya.
Ha, bir şey yapamıyor.
Hmm.
Fadime de ondan başka yer yok mu olur, o da geçmiş oraya yaptı.
Bir tane daha polis abim var. İşte.
Hmm.
He,
O.
Aa.
kaynının evi de duruyor orada.
Evet.
Havuçlar.
He.
Daha şeyde duruyor.
Ne?
Aşırın evi de orada duruyor, iki katlı.
Çörek.
Aşırı duruyor da.
He, duruyor Kim üstüne
Ama ne yapalım, çürük oralar.
He.
arkalar olur da.
He.
Heh, koydum.
Oturan ne var mı oralar?
Modern.
Nerede?
Aşırın evinde.
Aa.
Aşırı ne olacak?
Ona Maliko.
Aşırı alsa da kapı.
Ben de zaten.
Hiçbir şey olmuyor mu ona?
Ama hiçbir şey yapamazsın. Ona hiçbir şey olmaz.
Allah Allah. Adam nereye gidecek?
Değmez bile mi? Kalkan gibidir.
Evet.
Nasıl geldin kız?
Ömerlik hiçbir şey yapamazsın.
<laughs> Niye çağırmadın beni? Ne oldu? Hastalandı.
Yüzü kanadı diyor.
Nereye kalsın?
Bir tane Almancılar var köyde. Güler'e tekerlekli sandalye parası yolladı.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Çıkıyoruz.
Kim der ben?